Evet, bugün 13 Ağustos Salı, yeni bir video ile beraberiz. Bugünkü videomuzun konusu zaten başta görmüş olduğunuz üzere de tercih sonuçları açıklandı. ÖSYM'den beklenmedik performans bu yıl erken açıkladı. 13 Ağustos, en sonki tercihimiz 4 Ağustos'ta kapanmıştı. Yani yaklaşık 9 günlük bir sürede tercih tamamlandı. Tercih listesi şimdi önümde karşımda, bana çıkan yer diyeyim, tercih listesi demeyeyim de tercih sonucum. Onu göstermeden önce bir genel olarak yorum yapacak olursam, mühendislikler arkadaşlar genel olarak düşmüş. Hani 100K'dan 120K'ya, hani 70 ise 90'a falan çekmiş. Bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, endüstri mühendisliği falan, bunlara baktığımızda genel olarak bir düşüş yaşanmış. Özellikle ilköğretim matematikte bir düşüş yaşanmış. Hemşirelikte biraz yükseliş düşüş böyle yine kendi bandında kalmış. Tıpta da sanırım hafif bir yükseliş tıpta düştü. Onun haricindeki bölümlerde yine aynı seyrine devam etmiş. Bunun sebebi de bu yıl rekor bir tercih edilmeme dönemiydi. Çünkü insanlar çok fazla kişi sınava girdiği için ben mesela 120 bin hak etmediğimi düşünüyorum. Ve 12. sınıf bir öğrencisi olsaydım ben de mezuna kalırdım. Şimdi mezuna kalınca ne oluyor? İnsanlar tercih etmedi. 40 binde, 30 binde, 20 binde çok tanıdığım var. Tercih yapmadılar. Bu da neyi doğurdu? İnsanların daha düşük sıralamayla daha iyi yerlere gitmesini doğurdu. Seneye ben bu sıralamaların yine düşüşte değil yükselişte olacağına inanıyorum. Yani daha fazla tercih edileceğini düşünüyorum. Çünkü şu an birçok grupta konuşulanları duyduğuma göre keşke tercih etseydim diyen bir sürü insan var. Yani ek tercihlerde muhtemelen bir yoğunluk yaşanacak. Onu da aklınızda bulunsun. Eğer ki siz de böyle pişmanlık yaşıyorsanız ek tercihlerde kendinizi gösterin ve tercihinizi yapın. Şimdi benim tercih sonucuma gelecek olursak. Evet, tercih sonucumuz 3. sıradaki tercihimiz Kocaeli Üniversitesi Otomotiv Mühendisliği gelmiş bulunmakta. İzmit Kocaeli'deymiş, yani merkezde sanırım. Bu arada hiç Kocaeli'ye gitmedim, yani gittiysem de hatırlamıyorum şu an. Ama bakalım nasıl olacak, nasıl olacak. Eğer siz de Kocaeli Üniversitesi'ni ya da nereye kazandıysanız bunu yorumlarda belirtebilir, tartışabilirsiniz. Şu anlık daha üniversiteyle ilgili bir hani WhatsApp grubu var mı, şu var mı, bu var mı diye herhangi bir araştırmada bulunmadım. Sadece üniversiteye işte vlog videoları olsun, işte tanıtım videoları olsun vesaire onları izledim. Muhtemelen ilk yıl KYK yurdunda kalmayı düşünüyorum. Daha sonrasında şartlara göre ne olur ne biter bilmiyorum ama ilk kaldığımda KYK yurdunda kalacağım. Videomuz bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sayonara.